Ben Aysima, mimar olmak istiyorum. Buradaki bütün yeşil alanları ve ağaçları korumak için daha iyi, daha sağlam binalar yapmak istiyorum.
Ben Gaye, polis olmak istiyorum. Bütün suçluları yakalamak için daima uğraşacağım, uğraşacağım. Çünkü adaleti ve hukuku koruyacağım.
Ben Ayşenur, öğretmen olmak istiyorum. Bütün öğrencilere güzel dersler öğretmek istiyorum.
Ben Avanur, öğretmen olmak istiyorum. Herkesi okutmak istiyorum, eğitmek okutmak istiyorum.
Ben Özge, savcı olmak istiyorum. Hakkı, hukuku, adaleti yaşatmak istiyorum. Ben Büşra, İngilizce öğretmeni olmak istiyorum. Öğretmenim Büşra Dündar'dan öğrendiklerimi halka yaymak ve gelecekteki öğrencilerimi bilgi sahibi etmek istiyorum.
Ben Melisa, doktor olmak istiyorum. Herkese yardım edip herkesi mutlu etmek istiyorum.
Ben Sudenaz, doktor olmak istiyorum. Dünyamızda ve ülkemizde Covid on dokuzu kaldırmak istiyorum.
Ben Selda, bu devirde de öğrendiklerimi gelecekte öğrencilerime öğretmek için öğretmen olmak istiyorum.
Ben Şeval, avukat olmak istiyorum okuyup ve adaletli ol, adaletli olmayı herkese göstermeyi istiyorum. Adalet mülkün temelidir.
Ben Eren, öğretmen, öğren, öğretmen olmak istiyorum. Artık burada erkek ve kız ayrımı yoktur.
Bizler de İstanbul Göle Kadın Meclisi ablalarımız gibi halka faydalı olmak istiyoruz.
Evet, ben Türkan Deli. Kendi baba ocağımda bu sefer sizleri, e, gurbette olan tüm hemşerilerimi selamlıyorum. Bugün baba ocağımda ve eğitim hayatımın, eğitim öğretim hayatımın aldığım ilk okul, e, okulun bahçesinde. E, güzel çocuklarla, güzel kızlarla güzel bir vakit geçirdik. Onların geleceğe dair umutlarını, e, hayallerine şahitlik ettik, şahit oldum, şahitlik ettik. E, bu coğrafyada gerçekten de e, öğrenci olmakta, kadın olmakta, anne olmakta, veli olmakta çok zor olduğunu bilen birisiyim, yaşayan birisiyim. Ama bu zorluklara rağmen inadına güçlü olmamız gerekiyor. Çünkü e, şunu çok iyi biliyoruz ki bir erkeği eğitirseniz sadece bir kişiyi eğitmiş olursunuz. Ama bir kadını eğitirseniz bir toplumu eğitmiş olursunuz. Bu şiarla yola çıktık Göle Kadın Meclisi olarak. Ve bu şiarla Göle Kadın Meclisi özellikle eğitimi öncelikleri arasına aldı. Ee, tekrardan Sıla'dan, baba ocağından selamlar, saygılar, teşekkürler. Bu videonun çekilmesine, bugünkü bu geçmişin yad edilmesine vesile olan köylüm, Aynı zamanda eğitimci Fatih Hocama çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Onun da geleceği, umutları, yolu, bahtı açık olsun.
Teşekkürler.
Teşekkürler çocuklar.
Ben Fatih Yılmaz. Kendim Samandökenliyim, Sinopluyum. Samandöken Köyü İlköğretim Okulu'nda okudum ve geçen yıl burada öğretmenlik yaptım. Gerçekten kendi okuduğun okulda okumak, insanlara örnek olmak çok güzel bir duygu. Ee, inşallah bizden sonraki nesil de bu başarıları devam ettirir. Öğretmen, doktor, avukat olmayı başarır. Ee, özellikle kadınların daha ön planda olmasını istiyorum, diliyorum. Ee, Göle Kadın Meclisi Başkanımız da bununla ilgili bayağı e, çalışmalar yapıyor. E, bayağı projeleri var. Projelerini gerçekleştiriyor, takip ediyorum. Ona da çok teşekkür ederim bu konuda. İnşallah kadınların daha ön planda olması ve e, gelecek neslin daha okuyup daha güzel e, meslek sahibi olup daha ileriye dönük e, şeyler başaracağını diliyorum. Teşekkür ederim ona da. Sağ olsun.